Gözlerimizi kapatırdık. Esen rüzgarı tenimizde hissederdik.
Ne alakası yok ya?
Abi herif ağır romantikmiş yalnız.
Sonra ben senin kulağına fısıldardım. Seni seviyorum diye. Saçlarını okşardım.
Ne güzel günlerdi.
Geçmişin hatırına yine gözlerimizi kapatıp rüzgarı tenimizde hissedelim mi? Gözlerini kapatsana.
De git be adam, ne istiyorsun hala? Lan, lan, lan!
Abi, abi dur, nereye gidiyorsun?
Ben yine kulağına fısıldayayım. Saçlarını okşayayım. Ve rüzgarı hissedelim.
Ne yapıyorsun sen ya?
Anam.
Benim kapı gibi sevgilim var dedi sana, unuttun mu? Murat, aşkım.
Sevgilin?
Evet, ben. Sema'nın tek aşkı.